Popüler kripto para birimi Cardano, Bitcoin'in kırk üç bin dolara yükselmesinin ardından toparlanma sinyalleri vermeye başlayarak ciddi bir ilerleme kaydetti. Bu toparlanmayla beraber kayıplarının bir kısmını geri kazandı. Metrikler yükselişi gösteriyor fakat buna rağmen ADA'nın fiyatı halen düşük sayılır. Peki esas yükseliş ne zaman gelebilir? Gelin beraber inceleyelim. Video itibariyle doksan altı sent seviyesinden işlem gören kripto varlık, bu seviyeyi uzun bir süredir göremiyordu ve en son destek olarak çalışmıştı, şu an ise direnç konumunda. Gece saatlerinde doksan dokuz sente kadar yükseliş kaydetti fakat bir doları aşamadı. Analistlere göre daha önce düşen trend çizgisine üç defa temas eden ada, dördüncü seferde kırılımı yakalayabilir. Bunun için de fiyatın bir nokta on iki doların üzerinde çıkması ve o seviyelerde bir günlük mum kapatması yeterli olacaktır. Düşüş trendinin devam etmesi durumunda ise doksan sent bölgesi başta olmak üzere seksen dört ve yetmiş beş sent seviyeleri göz önünde bulundurulmalı. Cardano bu bağlamda düşen trendi şu anlık kırmaya oldukça yakın diyebiliriz fakat günün sonunda Bitcoin'in hareketlerine dikkat etmekte fayda var. Sizler Cardano'nun geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizlerle fikirlerinizi paylaşabilirsiniz, abone olmayı unutmayın.